Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. JudgeSim serisine hoş geldiniz tekrardan. Devam ediyoruz Part dört ile. Evet. Geçen elde tabii ki gene kumarhaneye gitmiştik. yetmiş dolarlık, otuz dolarlık bir şey e, kumar oynadık. Onu da kaybettik. Siktir edin. Bunlar da benim ev ahalim bildiğiniz gibi. Gedicik. Devam edelim. Günü bitirip dördüncü haftaya dava bire girelim. Geçelim. Hmm, düşünelim. Acaba nasıl bir dava olabilir? Büyük ihtimal yine şirket davası olabilir. Bir bakalım. Dava konusu Joel Muller'in Season şirketine karşı aynen dediğim gibi kızının intiharına sebebiyet verdikleri gerekçesiyle tazminat davası açması. Davalı Season Company yani şirket. Davacı Joel. Hastane raporu vermişler. Hasta Ellie Muller yani ölen kişi. Tanı majör depresyon. Açıklamalar. Joel on beş yaşındaki kızı Ellie'nin, bu Joel Ellie hmm, The Last of Us'taki oyuncular değil mi? Neyse. Hatta aynen Last of Me. Tam da düşündüğüm gibi. Season'da zaten bildiğimiz gibi şirket. Ait Last of Me iki adlı video oyununu oynadıktan bir süre sonra, daha ben iki oynamamışım bu arada. biri oynadım. biri de çekeceğim. ikiyi de alabilirsem alıp beraber oynarız arkadaşlar. Adlı video oyununun oynadıktan bir süre sonra majör depresyon hastalığına yakalandığını ve bu sebeple intihar ettiğini iddia etmiştir. Kızının intihar, intiharının sorumlusu olarak Season şirketini gören Joel, yaşadığı acının maddi ve manevi karşılığı olarak on milyon dolar değerinde tazminat talep etmektedir. Ayrıca da, davacı Joel, oyunun satıştan kaldırılmasını da talep etmektedir. Davada Simpson şirketini temsil eden, Simpson diye okunuyor herhalde, avukatlardan biri olan Reese Burke yer almaktadır. Burke. Burke var ya hani o eski Türklerin taktığı şapka. Burke'tüydü galiba. Her neyse Joel. Joel'un ifadesi. Kızım bu oyunu oynadıktan sonra odasına kapandı. Bizimle hiç konuşmuyordu. Neredeyse hiç yemek yemiyor ve uyumuyordu. Normalde asla yapam yapmayacağı davranışları sergiliyordu. Biz de bunun üzerine kızımı hastaneye götürdük ve ona majör depresyon tanısını koydular. Yaklaşık iki hafta sonra kızımı annesi işten eve geldiğinde yatağının üzerine bir kutu antidepresanı, antidepresanı, depresanı konuşamadım lan, dilsiz oldum. <clears throat> İçmiş şekilde baygın halde buldu. Hastaneye götürdüğümüzde iş işten çoktan geçmişti.
Evet, e, şirketin avukatı konuşuyor. Şirketimiz bu tür karalama kampanyalarını asla kabul etmemektedir. Oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımızı on sekiz olarak belirtmiştik. Burada Sayın Müller, Müller'in kızı Ellie'nin bu sınırı karşılamadığını görüyoruz. Bu durumda kusurlu olan tamamen ailenin kendisidir. Yani bence de tamamen ailenin sorunu. Ailenin kendisi çocuğuna dikkat etmesi lazımdı. Tamamen oyun şirketinin hiçbir suçu yok. Ayrıca o oyunu oynayıp da on beş yaşındaki biri nasıl majör depresyona yakalanıyor ben de anlamıyorum. Konuşalım sanıklarla. Evet, soruyoruz. Sayın Müller, kızınız oyunun yasal yaş sınırını karşılamıyor. Lan bana bugün ne olmuş? Niye konuşamıyorum lan? Bu konuda hatalı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Hmm, Joel diyor ki kızım daha önce serinin ilk oyunu arkadaşı, arkadaşına ödünç alıp oynamıştı. Sonra diyor ki ikincisi çıktığından ben de oyunu satın almamı istedi ve yalvarmış. E, her istediğini yaparsan böyle durumla karşılaşırsın. Pezevenk. Ağzımı açtırıyorsun. Nah kaldırılması şart. Tamamen senin salaklığın yüzünden. Evet, avukat da. Evet, avukat diyor ki böyle bir olayla hiç denk gelmedik dünya çapında ve bu olayın yaşanma sebebi ailenin bilinçsizce davranmasıdır. Kesinlikle doğru. Bu da mantıklı bir düşünce. Avukat düzgün avukatlığını yapıyor. Diyor ki üstelik kızımızın yakalanmış olduğu bu hastalığa sebep olanın bizim oyunumuz olduğu konusunda hiçbir delil yoktur. Ailevi problemleri örtbas etmek için bizi kullandıklarını düşünüyoruz. Olabilir çünkü ilk oyunda hiçbir sorun olmuyor ama ikinci oyunda majör depresyonu e, diye tanı koyuyorlar. Olabilir. Avukatın söylediği gayet doğru olabilir. Karar. Ailenin tazminat isteğinin reddedilmesi ve oyunun satışta kalmasına. Evet. Yani imkan olsaydı aileye e, tazminat cezası verecektim ama o olmuyor maalesef. Evet. Dava bir bitti. Gayet güzeldi. Merhaba ev halkı. Bir kumarhaneye gidelim. Gidelim değil mi? Evet arkadaşlar gidelim. Akıl sağlığımız yerinde. Bir gidelim. Şans şarkı. Şans şarkı güzel değil. Blackjack daha iyi. Büyük oynayacağım. elli dolar. Başla. Kaybetmeyiz umarım.
Kal mı? Kalayım be. E güzel, paramızı aldık geri kaçalım en iyisi. En iyisi kaçalım. Günü bitirelim ve diğer dava geçelim. Hmm. Cecilia kartelinin elemanları sınırdan uyuşturucu kaçırırken yakalandı. Büyük ihtimal dava iki kart. Bir sus da konuşayım lan. Neyse geçelim. Büyük ihtimal bu dava kartelle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Hatta bize bir mektup gelmiş, bakalım. Hmm, bak gördüğünüz gibi. Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahısları serbest bırakmak için sana beş yüz dolar teklif ediyoruz. Bu para senin işini kolaylaştıracak ve vereceğin karardan etkilenmemeni sağlayacağız diyor. Eğer canlı yayın olsaydı arkadaşlar size sorardım. Rüşveti alalım mı almayalım mı? Ama ben bir yargıç olarak adaleti te- temsil ediyorum. Ve ben bu parayı almayacağım. Reddediyorum. Suçlularsa cezalarını çekecekler. Jeremy Alder. Aldır. Ne aldır? Git bize bir dondurma al da gel pezevenk. Neyse devam edelim. Ee, akıl sağlık testi pozitif, yani deli değil. Mike'ın da akıl sağlığı hmm, şey pozitif, deli değil. Geçelim bunları. İkisinde sabıka kaydı varmış. Suçlamalara bakalım. Uyuşturucu madde ticareti, organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Evet, dediğimiz gibi karteller. Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahısların bulunduğu kamyonet polis çevirmesine durdurulmuştur. Yapılan aramalar sonucunda Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahısların kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silahlar ele geçirilmiştir. Geçelim. Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonucunda Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahısların Cercelil nasıl okunuyor? Cecilia diye okuyalım, evet. Cecilia karteli üyesi oldukları anlaşılmıştır. Evet, haberde de gördüğümüz gibi. Jeremy'nin ifadesine bakalım. Uyuşturucu madde taşıdığımızı inkar etmiyorum. E, bir zahmet yakalanmışsınız. Sınırdan geçirmek bizim görevimizdi. Fakat bu görev sırasında kartelimiz ile işbirliği içerisinde olan mafya anlaşılıyor ki bizi satmış. Eğer biz hapse gireceksek onların da kimliklerini teker teker açıklarız. Olur. Bize uyar. Biz yargıçız. Umurumuzda değil. Artık seni hapis, hapiste kesiyorlar mı kesmiyorlar mı o beni hiç ilgilendirmiyor. Ben adalete bakarım. Evet, ölün gidin de millet sizden kurtulsun. Mike, önceden yaptığımız teslimatlarımıza göre en az beş katı büyüklükte bir teslimattı. Getirisi kadar riski de büyüktü. Fakat kartelimiz ile anlaşan mafya yöneticileri bize riski ortadan kaldıracaklarını, polis ile işbirliği içerisinde olduklarını ve sevkiyatın başarılı olacağını söylediler. Nah, başarılı. Tek istedikleri bu sevkiyatlardan gerekli miktarda pay almaktı. Ama şimdi anlıyorum ki bizim arkamızdan iş çeviriyorlarmış. O yüzden güzel kardeşlerim, ötün ki Hem cezanız hafiflesin hem de diğerleri cezasız kalmasın. Yoksa siz piyonsunuz. Siz gidersiniz, yerinize başka kişileri getirirler. Bir saniye arkadaşlar, bir telefona bakayım. Devam edelim. Önemli bir şey değil. Ee, dosyayı okuduk. Şimdi delilleri açalım. Hı, güzel. En azından ben bu şeyi seviyorum. Bu şifreyi seviyorum. Hemen kolayca açılıyor. Diğerleri bok gibi. Şurada şuraya geliyor. Şu şöyle karşıya geliyor. Şurada buraya geliyor. Açtık. Açalım dosyamızı. Operasyon sırasında ele geçirilenler: sekiz kilo lizerjik asit dietilamidi, dokuz litre gamma hidroksibütrat ve iki adet hafif makinalı tüfek. Geçelim. Dijital delil falan bulunmuyor. Konuşalım. Evet, dediğimiz gibi kartel üyelerini açıklarlarsa cezaları azaltacağız. Bir soruyoruz bakalım. Ulan it herif, ifadende demişsin ki açıklayacağım. Şimdi diyorsun ki hayır. Keyfin bilir. Mafyanın bu işte sizi yaktığını söylüyorsunuz fakat elinizde onların da bu işin içerisinde olduğuna dair bir kanıt var mı? Başını çözer. Başını çözer. Eğer mahkemede mafya üyelerinin size kazık attığını düşündüğünüz isimleri sayarsanız sizden hemen sonra onları cezalandıracağımdan emin olabilirsiniz. Bu işte birbirimize yardımcı olacak mıyız diye soruyoruz. O kartelin amına koyayım. Sen de amına koyacağız. Pardon arkadaşlar. Sinirlendim. Ben size böyle bir güzelinden bir müebbet vereyim de görün. Zaten sabıkanız da var. Boku yediniz oğlum siz. Önce uyuşturucu madde ticaretine bakalım. Önce şeyden. Evet, uyuşturucu madde ticaret ticareti. Bakalım. Nerede na- narkotik, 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 narkotik. Buradaymış. Uyuşturucu madde bulundurma ve taşındırma mı- taşımak mıydı o? Hayır, ticaret. Bulundurmak, taşımak. Aynı ticaret yok burada. Hmm, o zaman organize suçlarına bakalım. Fuhuş faaliyetleri organize etmek, organize suç örgütü faaliyetine yer almak, yasa dışı kumar, tamam. Niye o yok? Neyse, önce bir şuna bakalım. Organize suç örgütü faaliyetlerinde yer alma, al- almanın cezasına bakalım. Ee, ağırlaştırılmış cezası. Bir güzel yirmi dört yediniz. Geçmiş olsun. Şimdi ee, uyuşturucu bulmamız lazım. Evet, burada. yirmi dört, yirmi dört daha kırk sekiz yıl yediler. Artı yedi yüz elli bin dolar para cezası. Güzel. Kendiniz kaşındınız. Budur değil mi? Evet.
Şöyle yedi yüz elli K. Önce sen. Gel lan buraya. Suçlu. Önce bir hapis. kırk sekiz yıl değil mi? Evet, kırk sekiz yıl. yirmi dört yirmi dörttü. Başarılı. Hiç olmadı fazladan da yazarız. Bir şey olmaz. yedi yüz elli K. yedi bin beş yüz. yetmiş beş bin. Bu da yedi yüz elli bin. Kararı onayla. Düz elli yıl vermek isterdim de neyse. Suikasta uğramayız inşallah. Merhaba. Hoş buldum. Hani bir sevgi göstergesi, hani bir bir şey yok. Ben sizin gibi ailenin ta... Neyse, parayı bulayım, seni boşayacağım. Seni atacağım. Seni de vereceğim bir yetimhaneye. Seni de yanıma alacağım. Sadece seni alacağım. Bir parayı bulabilsem. Devam edelim. Günü bitirelim. Ve dava üç. Son davamız. Nasıl bir kara ya? Dövmesin bizi Çinlilerin o karate kung fu ya kung fu bile dün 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 bizi dövmesin bu. Geçelim. Sofia Bonsa. Yaş yirmi dokuz, cinsiyeti kadın, sabıka kaydı yok, akıl sağlığı yerinde. Dolandırıcıymış. Dolandırıcılar Kralı Serdar. Geçtiğimiz günlerde Deniz Ayak Ayak Deç, Ayak seven mi neyse adlı şahıs hayat kadını olduğunu düşündü. Sofia Bonsa ile para karşılığı anlaşarak cinsel ilişkiye girmek istemiştir. Telefon konuşmalarında Sofia belli bir miktar para talep etmiş ve Deniz'in bu parayı hesabına yatırmasını istemiştir. Geçelim. Parayı hesaba yatıran Deniz adlı şahıs parayı yatırdıktan sonra hiçbir şekilde geri dönüş alamamıştır. Sonrasında ise durumu ekiplere bildirmiş ve Sofia adlı kişiden şikayetçi olmuştur. Büyük ihtimal Akbank önünde yapmıştır. Neyse. Çok geçmeden Sofia isimli şahıs ikam-, ikamet ettiği adrese yakalanarak gözaltına alınmıştır. Deniz, yaklaşık iki buçuk sene önce kız arkadaşımdan ayrıldım. Bu süre içerisinde hiç kimseyle cinsel bir müsa-, münasebetim olmadı. Bu durum psikolojik olarak beni çok etkiledi ve ben de sağlığım için internette bir uygulamadan bulduğum bir hayat kadını ile ilişkiye girebileceğimi düşündüm. Aferin sana it herif. Belirtilen numarayı aradım. Sonrasında bana bir banka hesabı gönderildi ve telefonda belirtilen iki yüz dolar parayı gönderdiği banka hesabına yatırdım. Dekontunu da gönderdim. Hem aptalsın, hem salaksın, hem malsın. Ne diyeyim ben sana?
Bana göre dolandırıcıların bir suçu yok arkadaşlar. Dolan, dolandırılan kişi salak olabilir. Ha böyle bir organize bir çete ise bir salaklık olmaz. Ama, ama yani bunda bir insan anlar yani parayı verip daha sonra malı almak falan filan aptallıktır. Sonrasında benim telefon numaramı engellediklerini fark ettim. Zeki insan. Epey bir süre ulaşmayı deneyim ama ulaşamadım. Ulaşmayı denedim ama ulaşamadım. Deneyim yazmış. Ödemiş olduğum miktar çok mühim değil. Fakat bu kişilerin, kişilerin insanları aptal yerine koymasını kaldıramam. Ama aptalsın, kusura bakma. Bu yüzden de dava açma kararı aldım. Sofya. Öncelikle ben bir hayat kadını değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Geçtiğimiz günlerde, günlerde telefonum çaldı. Tanımadığım birisi bana ücretimin ne kadar olduğunu sordu. Başta anlam veremedim fakat sonrasında benimle dalga geçildiğini düşünerek, düşünerek saatimin iki yüz dolar olduğunu söyledim. Az söylemişsin. Ödemeyi ne şekilde ger- gerçekleştirebileceğini sordu. Ben de kendisine banka hesabımı gönderdim. Sonra baktım ki hesabıma iki yüz dolar para geçmiş. Olayın ciddi ve yanlış anlaşılma olduğunu görünce numarayı engelledim. E parayı da geri atsaydı. İt herif. Sen de az şerefsiz değilsin. Anlam veremedim bir şekilde telefon numaramın internette cinsel içerikli sitelerde dolaşıyor olduğunu fark ettim. Eski sevgilim yapmıştır. Yakın zamanda da numaramı değiştirdim. Delillere bakalım. Of, en nefret ettiğim be. Hmm, oldu. Bir böyle yapalım. Olmadı. Hmm, oldu. Bak. bir, iki, üç. Olmadı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Oldu. altı olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı hangisiydi be? Bu olması lazım. Evet. yedi. Hay anasını. Bir gıdım aklım var, o da gitti. Bak unuttum hepsini. Böyle, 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 böyle. Şükür. Açalım. Dekont tutar iki yüz dolar. Deniz tamam. Sofya. Banana Bank. Apple Bank var mı? Deniz'in gönderdiği parayı dekont. Evet, diyaloglara bakalım. Merhaba, merhaba. Ücretiniz nedir? Saatlik iki yüz dolar, gecelik beş yüz dolar. Saatlik mi istiyorsunuz yoksa gecelik mi? Hele hele bak bak. Saatlik olsun lütfen, ödemeyi ne şekilde yapacağım? Size bir banka hesabı göndereceğim. Ücreti oraya yatırabilirsiniz. Peki ücreti yatırdıktan sonra size dönüş yapacağım. Görüşürüz, görüşürüz demiş. Bir daha da görüşmemişler. Konuşalım. Telefonu arayan kişinin neden hayat kadını olmadığını söylemedin.
Dediğim gibi benimle dalga geçtiğini düşünüyordu. Evet, benim sorduğumu sordu hakim. Yani ben zaten kendi sorduğumu sana soruyorum. Aynen kardeşim, unutmuşsundur aynen. Okumuyorum arkadaşlar, çok yoruldum zaten, biraz durdum. Durdurup okuyabilirsiniz siz. Hmm diyoruz. Şimdi dolandırıcılık. Ee, bakalım kamu davalarında olabilir mi? Hayır, olamaz. Hmm, organizede olmaz ki. Siberde de olmaz. Mali suçlar. Hı. Vergi kaçırma, kara para, usulsüz şike. Hayda ya, ben niye bulamıyorum böyle şeyleri? Cinayet değil. Hırsızlık. Evet, hırsızlığın içindeymiş. dört yıl hapis cezası varmış. Ee, sabıkası yokmuş. Tamam, dört yıl yedin. Geçmiş olsun. İlk sabıkan hayırlı uğurlu olsun. Suçlu. dört yıl hapis. Kararı onayla. Maaşımıza zam geldi. Güzel, dokuz yüz dolar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir ama bir kumarhaneye falan gideceğiz, merak etmeyin. Önce bir <clears throat> sıcak paramızı bir çekelim. Hoş bulduk. dört yüz dolar kaldı. Alalım. beş yüz dolarımız oldu. Güzel. Güzel, ev ahalisi bir şey istemedi. Hayret, tebrik ediyorum hepsini. Biz hemen kaçalım gidelim bir kumarhaneye. Evet. Blackjack. <coughs> Ay. elli dolarlık açıyorum ben gene. Hmm, on geldi. Bana ne gelecek? on iki geldi. Kartal. Aa, ya bak. Oy, bir elli dolarlı yok yok. O kadar değil, yüz değil. Bir ellilik daha oynuyorum. Kartal. Kartal. Tamam, güzel. Güzel. Paramızı kurtardık. Ama daha kar etmedik. En iyisi şöyle kırk beş. Ya ha kırk beş ha elli. düz elli oyuna gitsin be. Siktir et. on üç kartal. Senin ben vereceğin karta sokayım. Tekrar kaybettik. Tekrar girelim. Alalım çıkalım. Şansımız yok. Kart almayacağım. on beş. Hay anasını arvadını. Kaçalım. Boşver. Şansımız yok bugün. Ama şöyle bir şans çarkı oynayabiliriz diyeceğim ama bu daha çok saçma. En çok elli x karpuz veriyor.
Karpuz gelmez ama karpuza oynayabiliriz diyeceğim de. Niye oynayamıyoruz? Dur bir saniye. Hayda. Hı, şimdi oldu. beş dolar da buraya oynayalım. beş dolar buraya. beş. Hepsine bir beş oynayalım. Şuna üç oynayacağım. Geçen sefer bana vermemişti. Çevirelim. Ne kadar verdik? beş, on, on beş, yirmi, yirmi üç dolar. Bakalım paramızı alabilecek miyiz? Her seferinde durdurmayı unutuyorum. Karpuza gelirse sekiz kalık karpuz. Haydi buyur. Gene kaybettik. Şansa bak. Blackjack'e tekrar girelim. Parayı düzleştirelim bari. yedi dolarlık oynayalım. Kartal. Ne güzel. Tam üç yüz seksen dolarımız olsun. beş yüz dolarımız vardı. Gene paranın içinden geçtik be. İşte o yüzden kumar illetine lütfen bulaşmayın. Böyle para kaybediyoruz. Gördünüz mü? Ne kadar kaybettik? yüz yirmi dolar kaybettik. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Part dört bu bölüm. Güzeldi. Ben eğlendim. Siz de eğlenirsiniz umarım. Tekrardan iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Oyun isteğiniz varsa alabilirim. Bu seriden sonra Detroit Become Human'ı e, seri çekeceğim. E, bir takipçi istemişti. Sizin de isteğiniz varsa alabilirim tabii ki. Görüşmek üzere.